yirmi üç ve iki bin yirmi dört okul sporlarının B Gençler kategorisini Erzincan'ımızda gerçekleştirdik. Ee, buradaki müsabakada e, şehidimiz Tamer Meriç'in kızı e, Assubay, e, o Assubay Tamer Meriç Hendek operasyonunda şehit olmuştu. Kızımız Mira, e, Miray Meriç burada hem sağ kolda hem sol kolda e, kendi ağır siklette şampiyon olmuştur. Bu münasebetle kendisini tebrik ediyorum. E, kendim e, Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde güreş antrenörüyüm ve bilek güreşinde de hakemlik yapıyoruz. Aynı zamanda e, Vücut Geliştirme Fitness Federasyonu Başkanımız Sayın Cihan Karasu hocamız, hakemler hocamızdan Serdar e, ve Onur hocamızla birlikte müsabakayı tamamladık. E, burada çok güzel bir müsabaka oldu. Çok hızlı gelişen bir spor bilek güreşi. Hem kızlar kategorisinde hem erkekler kategorisinde. E, bundan dolayı e, il müdürlüğümüze çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki ve bundan önceki vermiş olacakları desteklerden dolayı da kendilerine e, tekrar e, şükranlarımızı sunuyoruz. İnşallah başka bir yarışmada Erzincan'ımızı en güzel şekilde temsil edeceğimizi ve daha önceden de olduğu gibi şampiyon sporcular yetiştireceğimizi kendilerine taahhütte bulunuyoruz. Bunun için bizleri onure ve desteklerinden dolayı ve desteklemelerini tekrar bırakmamalarını talep ediyoruz. Ve il müdür, şey, Gençlik Spor, şey, Vücut Geliştirme Fitness ve Bilek Güreşi İl Temsilcimiz Cihan Karasu Bey'in görüşlerini istiyoruz kendisinden.
Sporcularımızı, e, okul beden eğitimi öğretmenlerimizi e, bilek güreşine yönlendirip salonumuzda e, çalışmak için göndermelerini istiyoruz ki Türkiye e, e, şampiyonalarında derece yapabilelim. Ayrıyeten buradaki büyüklerimiz, Sayın İl Temsilcisi e, olarak e, il müdürlüğümüz, valiliğimiz e, bu işe bir el atmalarını istiyoruz.
İlk başta beden hocam Ali Hoca olmak üzere ve müdür olmak üzere hepsine teşekkür ederim. Ee, babam adına gurur duyuyorum.
Ee, öncelikle e, bu yarışmaya Ertuğrul Gazi Anadolu Lisesi olarak ilk defa katıldık. Ee, Miray öğrencimizin, diğer öğrencilerimizin e, aşırı istekleri doğrultusunda ilk defa katıldık. E, ben de çok mutlu oldum. Kızımız her iki dalda da birinci oldu. E, kızımızı tebrik ediyorum. E, Ertuğrul Gazi Anadolu Lisesi ailesi olarak e, herkese başarılar diliyorum.
Buradan tüm bilek güreşi camiasına çok teşekkür ediyoruz. İnşallah daha iyi yarışmalarda sağlıklı yarışmaların devamını temenni ediyoruz. İyi günler diliyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.